LGS geliyor gümbür gümbür, partikül matematik sen bizi güldür diyenlerin kampı 8 derste son tekrar kampındayız ve şu anda 7. dersteyiz. Partikül Matematik kanalındasınız ve ben Deniz Melih hocanız. Evet sevgili LGS canavarları, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırında gidiyordur. Kampın artık son 2 dersi. Evet, bu son iki dersimizi de güzel güzel işleyelim. Bugün seni eğim ve eşitsizlikle tanıştıracağım demeyeyim ya, tanışma olur mu? Tekrar hatırlaştıracağız diyelim biz ona. Güzel sorular çözeceğiz. Biliyorsun bu kampımızda gelsin Tosuncuk Partikül Matematik LGS Yeni Nesil Soru Bankası'nı kullanıyoruz. Şu kitabı şuraya bir uçuralım mı? Dur, bu kitap orada kalsın. Evet, bu kitaptan güzel sorular seçtim. Senin için geniş yelpazede bir hatırlatma yapacağız. Ondan sonra ama biliyorsun ne var? LGS EFSO Soru Bankası'ndan da nokta atış kampı yapacağız. Onu da Mayıs ayının son haftasında LGS'ye yakın bir zamanda bomba gibi bir kamp olacak. Haberin olsun, o zaman yapacağız. Şimdiden katılanları yorumlarda parmak kaldırarak görmek istiyorum. Ha bu arada katılım ücretsiz tamamen. Tabii ki de yine YouTube'da herkese açık, isteyen girebilir, isteyen çıkabilir şeklinde o modda bir çalışma yapacağız. Güzel sorular çözeceğiz. Tam böyle LGS amcalar ne sorar? Onlar sormadan önce biz soralım dedik. Öyle bir kamp olacak, haberin olsun. Sadece kitapları edinirsen ne olacak? Verdiğimiz ödevlerle de beraber kampı daha verimli geçireceksin ve bir planlı çalışma olacak aslında senin için yani. Hem kampı izleyeceksin, üstüne gidip ödevlerini yapacaksın. Bu ev sonunda yine çözümlerini Melih Hocan bizzat çözdü. Dolayısıyla da sıkıntı yapma. Yine o ödevlerinde de yapamadıkların olduğunda videolardan izleyip bir kare kod kadar uzağında olacağım. Unutma, oradan öğrenebilirsin. Dedim ve ne yapıyorum? Seni şöyle karşıma alıyorum. Dersin başlığını gördün. Eğim ve eşitsizlik. 7. dersteyiz. Hazır mıyız? Tabii ki de. Her zaman hazırız. 5 Haziran bitene kadar hazır ve nazır bekliyoruz. O zaman ne yapalım? Gelsin ilk sorumuz dedim ve ilk soruyu açtık. Şimdi yukarıda koordinat sisteminde verilen ABCO dikdörtgeninde AB eşittir CB artı 3 santim olup ABCO ABCO dikdörtgeninin çevresi 58 santimmiş. Buna göre OB doğru parçasının eğimi kaçtır? Bunu bulacağız. Şimdi sevgili gençler, şöyle bir denklem verildiğinde size ya da eşitlik verildiğinde ne yapıyorsunuz? Yanında eksiklik ya da fazlalık olan kardeşimize x diyoruz. Yani CB'ye burada x'i yapıştıralım. Diğer AB'ye de ne diyoruz o zaman? X'in 3 fazlası. Yani x artı 3 diyoruz. Ben buradan nereye giderim? Ben buradan çevreye giderim tabii ki de. Dikdörtgenin çevresi neydi? 2 tane kısa artı uzundu. Yani x artı x artı 3. Topladık içerideki x'leri 2x artı 3 yaptı. Bir de bunu bir güzel 2 ile de çarpıştırırsak. Dağıt 2'yi. Dağıt dağıt dağıt. 2 kere 2x 4x. 2 kere 3 6. İşte bulduk çevreyi.
58'e eşitledik. Şimdi bunu şöyle de yapabilirsiniz bu arada. Hani zorlanıyorsan buraya da x artı 3 yaz, buraya x yaz. İşte 4 tane x var. Şuradan da 3, 3, 6 deyip oradan da yardırıp gidebilirsin. Sıkıntı yok. Vur şu 6'nın arkasından bir tane tekme. 6'yı karşı tarafa eksi uçuralım. O zaman 58 eksi 6 olsun. Şurası da 4x. 4x eşittir 52'den bana 4 tane lazım değil, israfa gerek yok deyip ne yapıyoruz? 52'yi 4'e bölüyoruz. Şuracıkta çaktırmadan 4'e böldüm. 1 kere 4 4 dedim. 12'de de 4 3 kere var. Aha da x'i bulduk. 13. Şimdi gidiyorum yerlerine yazıyorum. Nereye yazayım? Şuraya yazayım. X artı 13. X artı 3'tü burası. Yani 13'e 3 ekle, burası 16. Burası da normal x'imiz 13. Aha, OB'nin eğimini buldum. Hatırlat hocam, eğim nasıldı? Nasıl buluyorduk bunu? Tabii ki de eğim neydi? Dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıydı. O zaman gidiyorum şurada OB'ye bakıyorum. Bir kere OB'yi bir dik üçgenin içerisine almak zorundasınız. Zaten şurada ben dikliğimi görüyorum. Dolayısıyla da şunun içini bir güzel boyadım. Bunu da başka bir yerde bulamazsın bak. Dolayısıyla da dikey uzunluğum 16. Yatay uzunluğum kaç? 13. Bunlar sadeleşir mi? Hayır. O zaman bunu gidiyor C şıkkında görüp işaretliyorsun hemen. Ne yapıyoruz? Buradan sonra da uçuyoruz ikinci soruya. Şimdi rüzgardan dolayı da uçmuş. Kim uçmuş? Anten uçmuş. Ayarı kaçmış, değişmiş. Bunu düzeltmek için kullanılan merdivenin ayaklarının duvara uzaklığı 4 metreymiş. Aha, ayakların duvara olan şu uzaklığı 4 metreymiş. Peki dayandığı noktanın yerden yüksekliği, aha da şuradaki o dik yükseklik, o kaçmış? O da 3'müş. İşte burada bir dik üçgen var ve ben buradan eğimi yakalarım. Merdivenin eğimini sormuş. Yahu bu merdivenin yine bir dik üçgen içerisinde olduğunu görmüyor musun? İnkar etme. Görüyorsun. O zaman bunun dikeyini söyle 3. Yatayını söyle 4. Dikey bölü yataydan. Eğimimiz Melih hocam bulduğu için bu konuyu M harfi oradan geliyor desem de inanma. 3 bölü 4 çıktı. Şıklarda böyle bir şey yok. Niye? Çünkü soru o değil. Yüzde kaç diye soruyor. Çakallara bak. Ki bu çakal burada ben oluyorum. Dolayısıyla da bunu ne yapıyorsun? Genişletiyorsun. Yüzlük yapıyorsun. Yani şunu 25'e genişletiyoruz. 3 kere 25 ne yapar? 75. Paydamız 100. Aha da %75'i bulduk mu? O zaman seni D şıkkına davet ediyorum. Vurdur D şıkkına, zıpla 3. soruya demişler. Biz de geçtik. Yük taşıma kapasitesi. Eşitsizlik çözelim azıcık. 2 ton olan bir kamyonete. Eğimle ilgili zaten başka bir şey yok. O kadar yani. Ha, bir şey daha hatırlatayım eğimle ilgili. Olur da koordinat sisteminde çıkarsa eğim, koordinat sisteminde çıkarsa biliyorsunuz ki hatırlatalım ya da bilmiyorsan sola yatıksa eğiminiz eksi değer alır. Yani en son bulduğunda mesela şurada eğimi 7 bölü 8 buldun. Aa, eğim 7 bölü 8'dir demeyeceksin, başına eksi koyacaksın eğer koordinat sistemindeysen.
Hatırlatmamı yaptım, zıpladım 3'e. Şimdi 2 ton taşıyabilen bir kamyonet var. Ortalama kütlesi 90 kilogram olan 2 kişi buna biniyor. Arka kısma ise her birinin kütlesi 40 kilogram olan un çuvallarını tıkıştırıyoruz. Neden? Un pahalı çünkü. Yapabildiğimiz kadar, alabildiği kadar koyacağız. Buna göre bu kamyonete tek seferde kaç çuval un koyulabileceğini gösteren eşitsizlik hangisi olabilir? Aha, bizden çözmemizi istememiş. Hazır çözümü vermiş. Vermişim. Ve cevabı istiyor. Yani hangisi olur diyor. O zaman bulalım. Biz çözelim ya. Şıklar yokmuş gibi davranalım. Şimdi öncelikle kütlemiz 90 kilogramdan 2 kişi var. O zaman 2 ile 90'ı çarpmam lazım. Burada da biraz bir gözüm şıklarda. Tamam mı? Artı 40 kilogram olan çuvallar kaç tane var? Kaç tane olacağını zaten sorduğu için ona x diyorsun. Ve bunun küçük olması lazım ya da eşit olması lazım. Neye? 2 tona ya da kilogram cinsinden sorduğu için 2000 kilograma eşit olması lazım. Şimdi zaten verdiği un çuvalı da kilogram, kişilerin ağırlığı da kilogram. O zaman araba da kilogram olacak ki zaten dönüşümü de vermişiz burada. Dolayısıyla buradan beni C şıkkına götürür. Ha, şu belki kafanda soru işareti olur. Hocam bu küçük eşit mi küçük mü? Hangisini alacağız? Şöyle düşüneceksin. Taşıma kapasitesi 2 ton. Mesela sana dediler. Sen şimdi nakliye yapacaksın. Taşıma kapasitesi 2 ton olan bir kamyon bu deseler. Senin aklına bu kamyona 2 tonluk yüklemek gelmez mi? Tabii ki de gelir. Yani kapasitesi 2 tonmuş. 2 tonu taşıyabiliyormuş. Bitti. 2 tondan aşağı dememiş. 2 tondan az dememiş. Mevzu 2 ton. O zaman 2'yi dahil edeceksin. Bu da bizi Ceyhan'a götürdü. Oradan da zıplıyoruz dördüncü soruya. Bu arada kampın dediğim gibi son iki dersi nasıl geçti? Geriye dönüp şöyle bir baktığında neler görüyorsun? <laughs> Öyle sorarlar ya, psikoloji şeyi gibi oldu böyle. Ne derler, psikolog konuşması gibi. Geriye dönüp baktığınızda çocukluğunda demeyeyim de 3-5 gün öncesinde neler hatırlıyorsun diye bir soralım bakalım. Soru çözümleriniz nasıl gidiyor bu arada? Deneme çözüyorsunuz değil mi? Vallahi bak gelir çekerim kulağınıza. Genel deneme çözülecek, branş denemesi de çözülecek. Matematik denemesine yükleneceksin. 3, 5, 10 haftada kaç tane çıkartabiliyorsan. Genel denemeyi mümkün olduğu kadar her gün. Ama genel deneme dışında hemen ben bugün genel deneme yaptım. Akşam gideyim dizimi izleyeyim. Yatayım oyun oynayayım. Aman ha. Kalmış şurada bilmem kaç günümüz. Günleri sayıyoruz artık. Dolayısıyla ay bile değil bak. Ay yok artık. Günleri sayıyoruz. Dolayısıyla artık dişimizi koparana kadar, kırılana kadar sıkacağız. Tamam. Son böyle alnımızdan o akabilecek son ter akana kadar <laughs> çalışacağız. 5 Haziran'ın saat 1'ine kadar, 12.50'de mi bitiyor hatta? 12.50'ye kadar bize rahat nefes almak yok. Hep bir huzursuz olacağız. Ders çalışmam lazım, ders çalışmam. Öyle yapacak bir şey yok. Kalmış şurada kaç gün. Dolayısıyla da bahane yok. Bana bahanelerle gelmeyin bakın. Biz bu işte beraber başladık. Beraber bitirene kadar da dinlenmeksizin devam edeceksin. Tamam mı? Mevzu bu. Ondan sonra ne yapıyorsak yapacağız.
Gideceğiz, yatacağız, gezeceğiz, eğleneceğiz, yüzeceğiz. Artık onu yazın düşünürüz. Ama şimdi 5 Haziran'a kadar başka hiçbir şey düşünmek yok. Tamam, bu uyarımı da yapmış olayım. Matematik denemeleri için bak kitapta da 6 tane deneme var Partikül Matematik kitabında. Oradan da katkı sağla kendine. Hani sayıyı arttır ama 6 ile tabii ki de yetinmeyeceksin. Genel deneme zaten her gün çöz diyoruz. Onun üstüne de mutlaka matematik bazında olabilir. Tek matematik denemesi, branş denemesi de olabilir. Yani sayısal. Sözeli halledersin bir şekilde ama sözelde de sürekli yanlışım çıkıyor, takılıyorum, eksiğim var diyorsan o zaman sözelde çalış. Tamam. Bunun lamicimi yok. Çalışacağız, başaracağız. Hadi gel devam. Şimdi yukarıda verilen ifadelerden herhangi birine ait değildir. Yukarıda verilen ifadelerden herhangi birine ait değildir. Aşağıdakilerden hangisi? Bakalım. Şimdi tek tek yani karşılaştırmalı bir soru olduğu için çok bir sıkıntı yaşamayacağız gibi. Ali'nin en az 18 tane kalemi var. En az 18 tane kalemi var. 18 dahil. O yüzden bak içini dolu vermiş. 19 olur, 20 olur, böyle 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 gider. O zaman bu nedir? Birinci öncülün karşılığıdır. B şıkkı gitti. En fazla 100 alınabilen bir sınavda, yani normal bildiğin yazılıda 70'in üstünde bir not alan öğrencinin puanı. Aha, 70'in üzerinde. Bak şimdi sen bana söylüyorsun hocam 70'ten fazla not aldım. Lan 70'ten fazla aldıysan 70 almış olabilir misin? Hayır. 70 bize yetmez zaten. Dolayısıyla 70'in içi boş. Oradan yola çıkıyor. Nereye kadar? 100. 101'i niye almıyor? Almaz. 101 alınamaz ki bu sınavda. Öyle bir dünya yok. O yüzden yüzde olayı kapatıyor. O zaman bunu da bulduk. Hatta şuna B şıkkı, buna da A şıkkı diyebiliriz. Geçtim üçüncüye. Üçüncüye geçmeden önce dördüncüyü yapasım var ama. Ondan küçük sayıları hemen nerede görüyorum? C şıkkında görüyorum. Neden? Çünkü bak burada da 10 dahil değil, 10'dan küçük diyor ya. Küçük. 10'dan küçük. Buralar, buralar. Eksi sonsuza kadar. Neresi olursa olsun. Neticede eksi 5. 10'dan küçük değil midir? Evet, o zaman 10 da alabiliriz. O zaman C'yi de üttük. Kaldı mı D? Evet. Şimdi neden olduğunu konuşalım. Özür dilerim, bunu yanlış yere yazdık. C şıkkı olan şu. 3'ün cevabı yok. Neden yok? Niye bu D'ye benzemiyor hocam filan diye sorabilirsiniz. Ki zaten çok benziyor ya, hatta hani çok çeldirici bir şık koyduk oraya. Yasemin en fazla 12 tane kurabiye yiyebilir dediğinde 12 dahil midir? Evet. Aha, çeldirmeye bak. 12'yi de dahil etmiş, 12'den de küçük demiş. Şimdi yorumlarda yağdırıyorsunuz. Hocam soru yanlış, soru yanlış, D şıkkı yanlış. Bazı tayfa var. Çok seviyor böyle yanlış soru bulmayı. Ben de diyorum ki ulan yanlış soruyu arayacağına kadar o eforu ders çalışmaya harcasan ya şu an Galatasaray Lisesi'ndesin. Yani LGS girmeden seni alacaklar. O kadar. Ama böyle bir yanlış soru, yanlış işlem arayan tayfa var. Sizleri de seviyoruz. <laughs> Şimdi bakın burada en fazla 12 tane kurabiye deyince evet 12 kurabiye olabilir. 11,5 da olsun hadi.
0. Ulan 0 da olur. Ama burası, bu eşitsizlik eksileri de alıyor yahu. Eksi 1, eksi 2, eksi 3'ü de alıyor. Biz kurabiyeden bahsediyoruz. Eksi 3 tane kurabiye yemiş olabilir mi? Hayır. Cümlenin mantığı eşitsizlik sistemine oturmak zorunda. Öyle lambur lumbur yok. Bak A'ya. A şıkkında ne yaptık? 100 alınabilen sınavda 70 üstüne not alan öğrenciyi 100'de kapattık. 100'den sonrasını eşitsizlikte göstermedik. Yok çünkü öyle bir şey yapamayız. Mantıksız, gereksiz, israf yapmayacaksınız, tamam. Dolayısıyla da bunu bu şekilde umarım anlatabilmiş, anlaşabilmişizdir. Denizli'ye vurduk. Son soruya zıpladık. Dur, ödev gelmesin. Selçuk'un kütlesi kardeşi Salih'in kütlesinin 2 katından 17 eksikmiş. Selçuk'un kütlesi 35 kilogramın üstünde olduğuna göre kardeşin kütlesinin kilogram cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değerini bulacağız. Yani güzel bir eşitsizlik yaz diyor bana. Tamam. O zaman Selçuk gel bakalım. Kardeşi Salih de x kilogram olsun. Tamam mı? Şimdi bu Salih'in kütlesinin 2 katından 17 eksikmiş ya. O zaman Selçuk için ne yazabiliriz? Bu x'in 2 katından 17 eksik diyebiliriz. 2x eksi 17 diyebiliriz. Ve bu Selçuk'un kütlesidir. Bitti. Bana ekstradan Selçuk'un kütlesi de verilmiş. 35'in üstünde diyor. O zaman bu büyüktür 35 yazabilirim. Tamam. Ve şimdi buradan eşitsizliği çözeceğim. Çözelim. 17'ye vurduk. Karşıya zıplattık. Artı 17 geçti. 35 artı 17'den oldu mu sana burası 52? Ha, 2x büyüktür 52. Yine israf. Bana bir tanesi lazım. Böldürt bunları 2'ye. Çat çut x'ler gitti. Ve x büyüktür 52 bölü 2'den 26 geldi. Tuzak şık ha. Aman 26'ya atlamıyorsun. 35'in üstünde demiş çünkü. 35 dahil değil. O yüzden büyüktür koyduk. Büyük eşittir koymadık. Ve bu da beni nereye götürür? X 26'dan madem büyük, 26'dan büyük en küçük tam sayı kim var? 27 var. O zaman kalemleri ufak bir eğimle bastıra bastıra C şıkkının üstüne götürüp indirip karalayabilirsiniz. Mevzu bu kadar. Dedim ve 7. dersinde sonuna geldik. Ama yine ne yapıyoruz? Ödevsiz bırakmıyoruz. LGS matematiksiz, matematik ödevsiz olmaz. Gel karşıma, gitmiyorsun bir yere. Ödevin 48'den 54'e kadar testleri bu kitapta indiriyorsun. Ama nasıl? Bak şimdi bir detayımız var. Test 54, az önce de söyledim ya. Test 54 bir deneme. Dolayısıyla da ne yapıyorsun? Bu denemeyi deneme gibi çözüyorsun. Lay lay lom çözmek, soru çözer gibi, test çözer gibi çözmek yok. Vallahi gelirim bak bir daha söylüyorum, kulaklarınızı çimdiriverir bana. Öyle bir şey yapmayın. Biz de öyle bir şey yapmayalım. Bizde şiddet yok zaten. Sevmiyoruz şiddeti de.
Yeri geldiğinde neyse. <laughs> Testleri çözelim, ödevlerimizi yapalım. Bomba gibi sınava az kaldı. Sınava kadar hazırlanalım. Bir dersimiz daha var. Önemli bir ders. Üçgenler falan girecek artık işin içine. Oradan da yine bir 2-3 soru, 3 soru, 4 soru, hatta 5-6 soruya kadar gidebilir. Gelecek. Orada çünkü diğer dersimizde hem üçgenleri hem de öteleme yansımayı da anlatacağız. Böyle dönüşüm geometrisi falan da anlatacağız. O kısımdan 5-6 soru falan gelebilir. Yani bir ders o kadar önemli bir ders olacak. Oraya da bekliyoruz. Bu videoları da bu arada kaçırmamak için ne yapıyorsun? Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yani abone olmuşsundur zaten diye düşünüyorum. Var mı hala LGS canavarı olmayan? Varsa hemen abone ol butonuna basıyorsun. Ücretsiz, beleş. O internetini bile yemez. Basıyorsun abone ol tuşuna, çatladanak abone oluyorsun. Ondan sonra yanında bir de zil var. Onu da açarsan biz video attığımızda sana gelir. Aha, Melih Hoca sana ödev gönder. Ya öyle ödev göndermiyoruz tabii de. Video atmış, aç izle filan diye bir bildirim alacaksın. Kampı kaçırmamış olursun. Kamptan sonra biliyorsun bak diğer tosuncuk da burada. Diğer tosuncuk EFSO. EFSO kamp geliyor. Nokta atış yapacağız. LGS amca sormadan biz soracağız. Ondan önce öğrenmek istiyorsan çözümünü o kampı da kaçırmayı kaçırma. Kaçırma. Evet. Kaçırmayı ihmal etmeyin diyeceğim de. İzlemeyi ihmal etmeyin diye düzeltelim. Evet, o kadar matematikten sonra bugün bilmem 800. videomuz olduğu için artık dil dönmüyor bir yerden sonra. Peki, dersi bitirdim. Bir sonraki derste yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.